Merhaba arkadaşlar. Bir diğer ek çeşidi ise klemens ek. Şu görmüş olduğumuz elimdeki basit bir klemens. Özellikle farklı kalınlıklardaki iletkenleri birbirine bağlarken klemens ek bu konuda çok sağlıklı bir işlem oluyor. Onun dışında ne diyeyim, çok telli bir iletkenle tek telli bir iletkenle bağlarken yine klemens yapabilirsiniz. Yalnız şu anda elimde olmadığı için gösteremiyorum. Çok telli iletkenlere bağlamadan önce bir yüzük takmalısınız. Yani o iletkenleri derleyip toplamalısınız. Eğer yüzük imkanınız yoksa o çok telli iletkenlere bir lehim yaparak da toplayabilirsiniz. Şimdi örneğin ben şu bizim klemensle ekimizi nasıl yapacağız? Yeteri kadar benim ne yapmam lazım? Bakır kısmı soymam gerekiyor. Ne fazla soyun ne az soyun. Hani bazen öğrenciler şunu yapabiliyorlar. Çok fazla yalıt, yalıtkan kısmı soyuyorlar. Burada çok uzun bir çıplak iletken, burada da çıplak bir iletken. Bu iletkenler birbirine oynadığı zaman birbirine değip kısa devre olma ihtimali var. Veya çok az soyuyor. Bu klemens için attığı zaman normalde şuradaki vidanın olduğu yere şu bizim bakır kısmın ezmesi lazım. Bu sefer ne oluyor? Plastik kısmı eziyor. Plastik kısım malum biliyorsunuz yalıtkan olduğu için bu sefer elektrik iletimini göstermiyor. Eğer kullanmış olduğunuz iletken çok fazla uzun değilse, pardon çok fazla kalın değilse şunu da yapabilirsiniz. İletkeni biraz kalınlaştırmak amaçlı bizim iletkenin bir kısmını şöyle kıvırıp bastırıp bu şekilde klemense takabilirsiniz. Bu, bu sayede ne olur? Daha sıkı bir şekilde tutmasını sağlar. Ben klemensin bir tanesini tornavida yardımıyla açıyorum. Yeterince attığına emin oluyorum. Bir de dediğim gibi dışarıda çıplak bir iletken kalmayacak ve bizim bakır kısım şuradaki vidanın altına değecek. Tabii çok fazla sokarsanız ne olur? Bu sefer buradaki vidaya gelir. Ekimizi düzgün yapamayız. Sıkıca yapıyorum. Buradaki vidanın altına bakır kısım geliyor. Plastik kısım gelmiyor ve dışarıda da çıplak iletken kalmıyor. Bakın klemensle ekimi yaptım. Bu normal bildiğimiz klasik klemens. Bir de bu hat içerisinde ek yapma durumumuz olduğu zaman hani bazen T ek yapmak çok pratik bir yer değildir. Onun için bu tür klemensler var. Bazısının ismi markası Wago olduğu için Wago diye de bulabiliyorsunuz. Ama asıl ismi Boğaziçi klemens diye geçer. Hemen yeteri kadar ben iletkenimi soyuyorum. Ve yapmam gereken şey şu. Sadece iletkenimi bunun içine sokmak. Ve bunun içine soktuktan sonra ne kadar da asılsam geriye gelmiyor. Ah. Geriye çıkartmam çok zor. Mümkün değil. Ha, onun dışında açılabilir klemenslerimiz var. Ben burada kısımları kaldırdığım zaman kabloyu sokup kapattığımda kilitleniyor.
Yeterince çizemedik mi? Gördüğünüz gibi klemens ek çok pratik. Ama tabi bunda bir nevesi var, bir maliyeti var. Kilitledim. Kilitledim. Kilitledikten sonra çıkmıyor. Fakat tekrar çıkartmak için şuradaki turuncu klipsleri kaldırmam yeterli. Buna defalarca kullanabiliyorum yani takıp çıkartmak için. Şunu da ise taktık mı tekrar çıkartma şansımız yok. Yani kullanılan yere göre, ihtiyaca göre piyasada çok çeşitli klemensler bulunmaktadır. Ek yapma ihtimalinde hani bunu da aklınızda bulunun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.